Merhaba dostlar ve beni dost kabul edenler. Bugün sizlerle Devrekani ilçesi BozkocaTepe köyünde bulunan Kadı Çelebi Camii olarak da bilinen ancak tabelasındaki ismiyle BozkocaTepe Camii'ni ziyaret edeceğiz. Yolculuğumuza Devrekani'den başlıyoruz. Aynı gün içerisine beş altı camiyi birden ziyaret ettiğimiz için son olarak uğradığımız Kadı Çelebi Camii Şenlik yolu üzerinde Devrekani ilçesine yedi kilometre mesafede BozkocaTepe köyündedir. BozkocaTepe köyündeki cami mimari tarzı, heybeti ve vakarıyla bulunduğu mevkiyi süslemektedir. Merkez mahallesinin doğu eteğinde çevreye hakim bir alanda yer alan caminin takriben doksan santim enindeki beden duvarları kesme taştan harçla örülmüş, kısmen moloz taşı kullanılmıştır. Cümle kapısının üzerindeki kitabenin tamirler esnasında bir kısmı kırılmış ve okunamayacak derecede yıpranmıştır. Ön cephesinin kapı kemeri üst hizasına kadar olan kısmı tuğladan baklava dilimi motiflerle tezyin edilmiştir. Sövelleri kesme taş olan pencerelerin alınlıkları tuğladan itinalı bir işçilikle örülmüş, sağır kemerlerle tezyin edilmiştir. Alt sıradaki pencerelerin kemerleri sivri, üst sıradakilerin kemerleri basıktır. Kıble duvarının dış kısmında yer alan küfi yazılı kelime-i tevhid ve bunun altındaki altı yapraklı çiçek motifi ile duvarların muhtelif yerlerindeki inşa edildiği döneme ait bazı kabartma motifler halen göz okşamaya devam etmektedir. Batı cephesinde bulunan iki pencereden kıbleye yakın olanı kapatılmıştır.
Caminin çatısı omuz kırma tekniğiyle kapatılmış olup minaresi kare kaide üzerinde yükselmektedir. Cümle kapısı renkli mermerden örülmüş basık kemerlidir. Cümle kapısından girildiğinde sağda ve solda iki kapının bulunduğu koridordan harime açılan kapıya ulaşılmaktadır. Bu koridorun sağındaki kapı üst kata, kadınlar mahfiline çıkan merdivene açılmaktadır. Harime girildiğinde caminin zaman içinde yapılan onarımlarla orijinalliğini yitirdiği görülmektedir. Mihrap, güneydoğu köşesindeki vaaz kürsüsü ve güneybatı köşesindeki minber aynı desenli çini ile kaplanmış olup orijinali yansıtmamaktadır. Sıvalı olan harim duvarları bel hizasında lambir ile kaplanmıştır. Harimin kuzeyinde doğu-batı doğrultusunda uzanan iki serbest ayak ile taşınan mahfil katı yer almaktadır. Mahfilin altında doğu ve batı kısmı bir seki ile yükseltilip ahşap korkuluklar ile çevrelenmiştir. Kuzey-güney doğrultuda uzanan mihraba dik üç sahınlı harim, doğuda üç, güneyde dört, batıda bir olmak üzere toplam sekiz adet pencere açıklığı ile aydınlanmaktadır. Herhangi bir bezemenin bulunmadığı betonarme tavan, ikisi mahfil katının önünde, ikisi harimi sahınlara ayıran ayaklar ile desteklenmektedir. Caminin bani Kadı Çelebi'nin şahsiyeti hakkında bilgi yoktur. Ancak müellif Mehmet Behçet, kitabede Kadı Çelebi ve oğlu Ömer'in isimleriyle dokuz yüz seksen beş tarihinin yazılı olduğunu, rivayete göre caminin inşaatı esnasında Kadı Çelebi'nin çatı üstünden düşerek vefat etmiş ve bilahare oğlu Ömer caminin ikmale muvaffak olduğundan pederiyle beraber kendi isminin caminin kapısına yazıldığını ifade etmiştir.
Cümle kapısının sağındaki kapının açıldığı merdivenlerden çıkılan kadınlar mahfili üç dört saf genişliğindedir. Köy tüzel kişiliğinin mülkiyetinde bulunan cami ibadete açıktır. Ahmet Gökoğlu, Paflagonya isimli bin dokuz yüz elli iki yılında yazdığı eserinde cami hakkında duvarları moloz taştan harçla yapılmış, çatısı ahşap üzeri kiremitlidir. Döşeme ve tavanı tahta, minber ve mihrap basittir. Kapı kemeri ve kitabesi ile eskiliğinden başka bir kıymeti yoktur demektedir. Caminin girişindeki levhada yapılış tarihi bin beş yüz altmış beş olarak yazılıdır. Kitabede ve tabelada yazılı tarihler esas alındığı takdirde bin beş yüz altmış beş tarihinde Kadı Çelebi'nin vefatı ile yarım kalan inşaatın bin beş yüz yetmiş yedi tarihinde oğlu Ömer tarafından tamamlandığı tahmin edilmektedir. Cami haziresinde bulunan mezarlardan kıble tarafında bulunan ikisinin Kadı Çelebi ve oğlu Ömer'e ait olduğu rivayet edilmekte ise de yazılı şahide bulunmadığından hangileri olduğu belli değildir. Yeni gezi ve tanıtımlarımızda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.